Merhaba sevgili öğrencilerim, saygıdeğer velilerim. Yine yeni bir video ile yeni bir metinle beraberiz. İlkokul dördüncü sınıf Türkçe e, Tuna Yayınları ders kitabından ikinci metin olan e, Milli Kültürümüz temasından Olamam metninin çalışmalarını birlikte yapalım sevgili öğrencilerim. Kanalımıza abone olup tüm videolarımızı, tüm çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Özellikle bu çalışmalar esnasında önce kendiniz yapın, sonra benimkiyle karşılaştırmaya çalışın. Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşırsanız ve beğenirseniz memnun olurum sevgili öğrencilerim. Hemen başlıyorum. Evet, cevap yeri az olduğu için yukarı yazdım. Buralarda videoyu durdurarak e, yazıları yazabilirsiniz. Bayrağımıza karşı saygımızı, saygınızı nasıl gösterebilirsiniz? Bu konuda düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Bayrağımıza saygı göstermek için onu temiz tutmalı, yere düşürmemeli ve gerektiği zaman göndere çekmeliyiz. Ayrıca bayrak törenlerinde dikkatli ve saygılı bir şekilde durarak bayrağımıza olan sevgimizi gösterebiliriz. Evet, birinci etkinlik e, güneş ile karga arasında geçen konuşma diyor. Burayı sınıfta siz kendiniz okursunuz sevgili öğrencilerim. Ben okuyarak zaman kaybetmek istemiyorum. Evet, B diyor ki sizce bir metni vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okumanın ne gibi faydaları olabilir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Metni doğru e, vurgu ve tonlama, tonlamayla okumak anlamını daha iyi kavramasına yardımcı olur. Aynı zamanda dinleyici metindeki duyguları daha iyi hisseder. Evet, Olamam şiirini vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek sesli okuyunuz diyor. Evet, biz de okuyalım. Bir çocuksam kucaksız, oyuncaksız, bir delikanlıysam atsız, pusatsız olabilirim. Bayraksız olamam. Taşıp yirmi yaş dileklerinde ufuk ufuk süzülen bir gemiyim ben. Rüzgarsız kalabilirim, yelkensiz olabilirim, bayraksız olamam. Eşsizsem, yalnızsam, kısmetini bekleyen bir genç kızsam ve gelirse eğer mutlu günüm, yapılırsa bir gün düğünüm, telsiz duvaksız olabilirim, bayraksız olamam. Evet, çok güzel bir şiir. Devam ediyoruz. İster erkek ister kadın, çocuğum bu vatanın ve gazada can borcuyum, serhatte kale burcuyum. Susuz olabilirim, uykusuz olabilirim, bayraksız olamam.
Konaksız, saraysız, evsiz, yuvasız, köysüz kalabilirim. Sevdiklerim gidebilir, sevenlerim ihanet edebilir. Her şeysiz kalabilirim, her şeysiz olabilirim. Bayraksız olamam, bayraksız olamam. Arif Nihat Asya. Evet, çok güzel bir şiir sevgili öğrencilerim. Hemen etkinliklere devam ediyoruz. Evet, burada doğru yanlış olanlar isteniyor bizden. Ee, dediğim gibi önce siz kendiniz yapın. Sonra da benimkiyle karşılaştırarak videoyu durdurup cevaplarını yapabilirsiniz. Üçüncü etkinlik, şiire göre bir çocuğun e, önem verdiği şeyler nelerdir? Bayrak, oyun ve özgürlük. İkinci soru cevabı, savaşta cesaret ve bağımsızlığı simgeler. Üçüncü sorunun cevabı, düğün töreni, duvak, tel gibi kişisel unsurlar. Dördüncü sorunun cevabı, ister erkek ister kadın, çocuğuyum bu vatanın demiş. Beşinci sorunun cevabı da sevdikleri konak, yuva gibi maddi şeylerdir şeklinde yazabiliriz. Dördüncü etkinlik, şiirin konusunu bayrak sevgisi ve vatan uğruna fedakarlık yapma duygusudur şeklinde yazabiliriz cevabı. Ee, şiirin ana duygusu da bayrağa olan derin sevgi ve bağlılıktır sevgili öğrencilerim. Beşinci soruda boş bırakılan yere şiirden hareketle doldurunuz diyor. Şair Türk bayrağına karşı, bayrağına karşı bir hayranlık duymaktadır. Ona olan e, duygularını derin bir bağlılıkla ifade etmektedir ve bayrağı her şeyden üstün tutmaktadır şeklinde yazabiliriz. Ben üstteki, üstteki e, satırı da yazmışım. Siz onu yazmamaya çalışın. Altıncı etkinlikte okuduğunuz şiirin görsellerini inceleyiniz. Bunlar aşağıdakilerden hangisini katkı sağladığını belirleyerek ilgili kutucuğa işaretleyiniz diyor. Evet, burada duygu oluşturma, kahramanın özellikleri vurgu tonlama, yerlerin özelliklerini açıklama. Evet, burada daha çok ikisini ama özellikle özellikle e, duygu oluşturma amaçlı, amaçlanmaktadır şeklinde de yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Olamam metni için söylenebilir. İlgili kutuyu işaretleyiniz diyor. Duygular ön plandadır. Doğru. Paragraflardan oluşmuştur. Hayır. Dörtlüklerden oluşmuştur. Düşünce ön plandadır. Hayır. Dizelerden meydana gelmiştir. Doğru. Evet, burada duygu daha ön plandadır dedik. Sekizinci etkinlikte yine benzeme benzetme ile ilgili bir çalışma var. Evet, onunla ilgili çalışmaları da burada yaptık. Benzeyen biberler, benzetilen zehir, benzeyen çocuklar, benzetilen karıncalar, benzeyen hava, benzetilen buz, benzeyen arabalar, benzetilen arı.
Dokuzuncu etkinlikte yine e, burada Ç, A, B, C şeklinde e, yerleştirdim. Sizler de kendinize göre ayarlayıp tekrar burayı düzgün şekilde yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, onuncu etkinliğe geldik. Yine onuncu etkinlikte de eşleştirme var. E, kurallar, örnek cümleler var. Evet, burada noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir çalışma. Burayı da bu şekilde işaretledim. Eminim sizler bunları daha güzel şekilde cevaplayabiliyorsunuzdur. Benimkiyle karşılaştırarak devam edin çalışmalara. Evet, yine onuncu etkinliğin B bölümünde birçok derdim var. Hangisini anlatayım derken burada soru işareti olması lazım noktalama işaretlerinden. Diğerlerinden nokta doğru. Burada yanlış. on birinci soruda yaptığınız araştırmadan hareketle Türk bayrağındaki ay ve yıldız neyi, e, yıldızın ne anlama geldiğini defterinize yazınız diyor. Evet, Türk bayrağındaki ay ve yıldızın anlamı, Türk bayrağındaki ay İslamiyet'i, yıldız ise bağımsızlığı ve Türk milletini temsil eder şeklinde yazabiliriz. Evet, e, gelecek derse hazırlık olarak da geleneksel ata sporlarımızdan cirit atma, yağlı güreş, matrak ve okçuluk hakkında araştırma yapınız. Evet, burada ben e, fazla bir yer olmadığı için sadece cirit atmayı aldım sevgili öğrencilerim. Bunu yazabilirsiniz. Diğerlerini de yine e, araştırabilirsiniz. Hatta altına şey de ekleyebiliriz. Hemen bir tanesini altına ekleyelim. Evet, e, burada ikinci olarak da yağlı güreş aldım. Yağlı güreşle ilgili bilgiyi de videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Keşke yerimiz olsa da matrak ve okçulukla ilgili bilgileri de koysaydım. E, bunları da siz artık internetten araştırabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, e, bu metinle ilgili çalışmamız burada bitmiştir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşırsanız sevinirim sevgili öğrencilerim. Başarılar sizinle olsun.